Merhaba arkadaşlar, bugün Faraway Galactic Escape oynuyoruz. Ne oldu? Oynayabilir misin? Yine aynı şeyi soracak. Üf. Hayır. Git şuraya, git şuraya. Köprümüz açıldı. Şimdi buradaki şeyin aynısını buraya yapmamız lazım. Ne yapmışlar oraya? Notasyonu okuyacağım. Notu okuyacağım, bir çıkar mısın? Faraway kendimi kaybetmeden önce söylediğim son söz buydu. Her şeye sebep olan yer burası, bilmeceler. Taşlar, dünya sonu ve şimdi buradayım. Siz arka fon müziği çok güzel yapmışlar. Bunu mu koyacağız? Bu önceki oyunumuza göre biraz daha farklı. Arkadaşlar az önce reklam olacak sandım, o yüzden durdurdum. Kusura bakmayın. Donmuş. Arkadaş donmuş. O da daire. Bu oyun da güzelmiş. Tamam. B, B, bu mu? Üçe değil. Öyle. Bir de buraya. Yanlış mı yaptım? Nasıl ya? Daire değil mi? Hayır, kafanı kısamadım. Doğru yapıyorum ama olmuyor. E niye olmuyor? Üç, dört. Belki şu siyahlara da işaretleyeceğiz. Ya sıkıntı mı var? Çünkü ben aynısını yaptım. Dur şunu da işaretleyelim. Acaba bunu mu bozacağız? Tekrar deneyelim. Yok, bayağı olmuyor. Bayağı olmuyor ya. Bayağı olmuyor.
E, bayağı olmuyor. Haksızlık bu direkt. Ben şu şeyi bayağı izleyeceğim çünkü gıcık az önce oluyordu. Tamam arkadaşlar, anladım. Niye yanlış yaptığımı da anladım. Böyle yapacakmışız. Yo, yine olmadı, bir dakika. Eee ben şunu yapmadım. Ben az önce bunu bozmuştum ya. Eee Ee ya benimki çalışmıyor böyle. Şunu bir sil baştan. Böyle de değildi. Tam olsun da ya. Yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Tabii ben öyle yapmamışım da bence yanlış anlatmış. Orada biraz yanlış bir anlatım yapmışlar. Aa, Tosla. İndirme. Faraway artık da bunların donmuş olması gerekmiyor muydu? Portalın anahtarı bu büyük ihtimalle de. Portal şurada gördüm. Ay. Arkadaşlar tam geldim. Reklam demiş ama yine. Şurada bir not gördüm. Veri girişleri buldum ama alfabelerle ilgili bir sorunum var. Sana ve senin ne dediklerini anlamam biraz vakit aldı. Şimdi kelimelerle sembolleri ilişkilendirmeliyim. Dur, anladım. Ne? Ne alaka ki? Bir dakika. Ha. Köşelerine göre yapacağız. Bu ne? Bir dakika şunları. Neyse kırayım kırayım belki. Not var. İyi ki kırdım. Dünyanın sonu aynı zaman aralığında hala gerçekleşiyor. Umarım bunu engelleyebilirim ama sürekli çok hasta hissediyorum. Zayıf hissetmiyorum. Ancak her an bayılacakmışım gibi. Şunu da kır.
Büyük ihtimalle şey olacak. Hmm, bunların şu boyalı kısımları şey olacak büyük ihtimalle de. Hmm, yok öyle değil, büyük ihtimalle birbirlerini tamamlamak zorunda kalacaklar. Şimdi ya da şöyle yapayım. Şimdi bir tamamlandı. Bu da en zor bu işte. Şimdi zaten onunki dolu mu? Bilmiyorum. Yok abi, bu imkansız ki. Bu oyunu biraz daha zormuş ya da ben yorgunum. Hmm. Onun için de bir tane lazım. Rastgele değiştirsem ne olur acaba? Hangi mantığa göre değiştirdim de? Anlamıyorum ki. Ben oraya mı bastım? Şu buz kristalleri kırılıyor mu? Buradan da çıkış var, onun dışında. Abi en zoru bu da. Hmm, anlamış olabilirim. Anladım. Az sonra anlatırım.
Hmm. E nasıl? E bayağı oldu bu. Olmadı mı? Olmadı mı? Bana bir açıklayın. Olmadı mı şu? Şuralarını da tamamladı. Aa, bunu hangi mantığa göre yaptığımızı biz nereden bileceğiz ki? Yani en mantıksız açıklaması bu. Ama arkadaşlar bir de siz kendi düşüncelerinizi yazın. E sizce böyle olmayacak mı? Dur bir video izleyeyim. Böyle yapıyorsa oyun bozuk. Arkadaşlar bakın şimdi bu benim yaptığım değil mi? Bir dakika. Tekrar başlatacak. Şimdi bu benim oynayışım değil aslında da. Ben bunu yapmadım mı? Ben onu yaptım yalnız. Ben onu yaptım net ya. Kapat bu. Dur tekrar deneyeyim. Şunu şunu. Yeniden oynuyorsun. Ben ciddi ciddi oynadım. Ha, bir yeri yanlış yapmışım gördüm. He, bu farkı da mı gördünüz Allah aşkına? Şundan nefret ettim var ya. Bunu buraya alalım. Çöz. Şimdi. Ay. Şu bulmacayı çözemedim. Ben niye bu bulmacada zorlandım? Büyük ihtimalle gözlerim ağrıdığı için de. Çok yoruldum az önce de. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video biraz e, o kadar şey olmadı çünkü yorgunum. Görüşürüz.